Hepinize sevgiler arkadaşlar. altı on iki Nisan haftası Başak ve yükselen Başak Burçları neler bekliyor, onların üzerinden geçelim. Hiç şüphe yok ki haftaya damgasını vuracak etkileşim sekiz Nisan tarihinde Terazi burcunda gerçekleşecek Dolunay arkadaşlar. E, normalde Mart ayının sonunda Koç burcunda bir yeni ay gerçekleşmişti. Aslında bu terazi dolunayıyla birlikte o on beş günlük süreci de sonuna geliyoruz. Oradaki işlerimizi ve projelerimizi artık finalize etme e, zamanındayız diyebilirim. Şimdi Terazi burcu sizin adınıza finansal kazanç alanı arkadaşlar. Dolayısıyla bu alanda bir dolunay olması işte son on beş günlük süreçte finansal böyle hani e, dengenizi sağlayabilmekle ilgili o gelişmeleri artık finalize etmenizle ilgili bir takım göstergeleri sunacaktır. Bununla ilgili belki e, bir takım borçlarınız varsa, belki kapatmanız gereken bir takım maliyetleriniz varsa, giderleriniz varsa bunları nasıl kısabilirsiniz veya kendinizi finansal anlamda nasıl garanti altına alabilirsiniz? Bunların formülü üzerinde durdunuz. Bu terazi dolunayıyla birlikte aslında bunu nasıl gerçekleştirebileceğinizi anlıyor olacağız. Bununla ilgili e, belki e, ortaklaşa kazanç konularıyla ilgili ortaya çıkabilecek bir takım gelişmeler size destek sağlayabilir. Ne olabilir bunlar? Ortak işiniz varsa belki oradan elde edilen gelirlerde bir artma olabilir veya miras nafaka konusunda bir takım e, beklentileriniz varsa bunlar ortaya çıkabilir. Belki kredi başvurularınız vardır. Buradan alabileceğiniz haberlerle birlikte o gediği kapatabilirsiniz. Veya hayatınızda birisi yoktur, hayatınızda birisi girer ve bunun sayesinde onun da gelirlerinin eve, ev ekonomisine katkıda bulunması sizi finansal anlamda biraz rahatlatabilir diyebilirim. Normal şartlarda Terazi burcu astrolojide arkadaşlar ikili ilişkileri ve ortaklıkları temsil eder. Dolayısıyla bu süre zarfında hayatınızda birisi varsa aşk meşk meseleleri veya evlilik de olabilir bu. E, bu konuda aslında hani son süreçte salgın sebebiyle e, hepimiz e, evlere kapanmış durumdayız. Birçoğumuz en azından çalışmak zorunda olanlarımız da var elbette ama hani bu süreç e, hepimizi psikolojik anlamda biraz yıpratmış durumda. Dolayısıyla bu terazi dolunayı aslında bu ilişkilerimizin, evliliklerimizin de ne şekilde ilerlediği, hani sağlam temellere mi oturdu yoksa iyi gün dostu muyduk biz, bunu anlamamızı da sağlayacak aslında. Hani birbirimize tahammül edebiliyor muyuz? Birbirimize empati gösterebiliyor muyuz? Alttan alabiliyor muyuz? Yoksa tamamıyla kendi arzu ve isteklerimiz doğrultusunda mı ilerliyoruz veya karşımızdaki öyle mi yapıyor? Biraz bunu da anlayabileceğimiz bir süreç. Sizin adınıza ekstra olarak da finansal dengenizi oturtabileceğiniz bir zamanı işaret ediyor. E, bu dolunay zamanında arkadaşlar Venüs'ün, ki Venüs önemli çünkü Terazi burcunu yöneten gezegen, e, Venüs'ün Mars ve Satürn'le pozitif etkileşimleri var. Şimdi Venüs İkizler burcuna geçiş yapmıştı ki burası sizin için kariyer alanı. Dolayısıyla sizin adınıza çok güzel bir gelişme. Yani yetenek ve becerilerinizi zaten hani kariyer alanında ortaya çıkartmak yönünde bir etki size destek sağlıyor diyelim.
Ee, diğer taraftan hani yaptığınız işten zevk alma konularını da ifade ediyor. Mars'la Satürn ise sizin e, iş yeriniz, birlikte çalıştığınız kişiler, birlikte iş arkadaşlarınız aslında hani ortaya çıkarttığınız iş ve projeleri temsil eden bir alan. Dolayısıyla Venüs'le Mars ve Satürn arasındaki pozitif etkileşim olması işinizle alakalı olarak da belki gelirlerinizi arttırabileceğiniz yeni bir takım formülleri size sunabilir. İşsizseniz iş bulma imkanı verebilir. E, işiniz varsa belki hani bir yükselme, zam, terfi veya alacağınız ekstra işlerle, projelerle, belki freelance üstleneceğiniz yeni sorumluluklarla gelirlerinizi arttırmak yönünde etkiler e, verebilir. E, diğer taraftan e, belki evden çalışıyorsunuz veya hani e, onun üzerine koyabileceğiniz ekstra belki hobi olarak gördüğünüz bir takım şeyler var. Evden çalıştığınız için belki ekstra zamanınız kalıyor. Onlara da eğilip oralardan para kazanmak ve belki bunu ileride kendi işiniz yapabilmek üzerine de e, ilerleyebileceğiniz bir takım fırsatlar, şanslar gelebilir. E, yine Dolunay zamanında Merkür'ün e, Jüpiter'le ve Plüton'la pozitif etkileşimleri var. E, Jüpiter Plüton'la ilgili olarak geçtiğimiz hafta ne söylemiştik? Finansal dönüşümü gerçekleştirmek zorundayız demiştik. Dolayısıyla Merkür'ün e, Jüpiter ve Plüton'la bu hafta, bu Dolunay zamanında pozitif etkileşimde olması demek aslında finansal anlamda yeni ortaklıklar kurmak, o hobilerinizi belki ortaklığa taşıyarak buralardan ekstra gelir elde edebileceğiniz ve o finansal dönüşümü gerçekleştirebileceğiniz şartları size sunacak durumda olacaktır. Bana sorarsanız haftanın en şanslı burçlarından bir tanesi Başak Burcu. Gerçekten çok güzel ve destekleyici etkilere sahip. Dolayısıyla burada hani sizin hem kariyeriniz hem de finansal kazançlarınız yönünde faydalı olabilecek bir e, yolda e, veya çözümle veya fırsatla karşılaşabilmeniz mümkün olabilir arkadaşlar. Hafta sonuna geldiğim zamansa Merkür Koç burcuna geçiş yapıyor. yirmi yedi Nisan tarihine kadar da bu alanda kalacak arkadaşlar. E, bu sizin adınıza güzel bir gelişme çünkü Merkür geçtiğimiz iki iki buçuk aylık süreçte Balık burcundaydı ve zararda olduğu pozisyondaydı. Yani sizin ortaklıklarınız, ikili ilişkilerinizle ilgili tam olarak odaklanamamak, kafanızı toparlayamamak, kendinizi ifade edememekle ilgili şeylerle uğraşmış durumda olabilirsiniz. Şimdi Merkür Koç burcuna geçtiği an itibariyle sizin gene finansal alanınız, ortaklaşa kazanç alanınıza geçiş yapacak. Dolayısıyla işte yeni ortaklıklar kurmak ya da işte miras, nafaka, sigorta, vergi veya kredisel başvurularınız veya kazanç elde etme yollarını araştırmanız anlamında Merkür yirmi yedi Nisan tarihine kadar sizi birebir destekliyor olacak arkadaşlar. Merkür Koç burcundayken konsantrasyonumuzu çok net odaklayabiliriz, çok rahat odaklayabiliriz, sonuç odaklı ilerleyebiliriz ve tam olarak istediğimizi elde edebilme şansını bizlere sağlar. Umuyorum size de bu yönde bir faydası olur. Hafta kısaca bu şekilde arkadaşlar.
Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz, sağlıklı bir hafta geçirirsiniz. Bu arada hatırlatma yapalım. Ee, bu Terazi burcundaki dolunayın sağlık göstergelerini incelediğimiz zaman şifaya yönelik çok fazla destekleyici etkisi yok arkadaşlar. Dolayısıyla sağlığımıza halen çok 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 özen göstermemiz gereken bir süreçte olduğumuzu unutmayalım. Ee, bunun yanı sıra kanalımıza abone olmadıysanız tabii ki buyurun olun. Ee, bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.